Merhaba, PUV kısaltması olarak da kullanılan posterior üretral valv, erkek çocuklarda idrar torbası çıkım tıkanıklığının en yaygın doğumsal nedenidir. Anne karnındayken görülme sıklığı 1250'de 1 olarak bilinmektedir. Antenatal hidronefroz olarak konuştuğumuz, yani böbrek genişlemesine sebep verebilecek durumlardan birisidir. Özellikle çift taraflı böbrek genişlemesi varsa, idrar torbasında bir anormallik varsa daha çok valv tanısına yönelmekteyiz. Bu durum diğer doğumsal ürolojik anomalilere göre birazcık daha önem arz etmektedir. Şöyle ki bu hastalarda idrar çıkım tıkanıklığı en altta olduğu için hastalarda en erken dönemde sonda takıp idrar çıkışının sağlanması gerekmektedir. Bize danışılan hastalarda erken dönemde sünnet ve valv ablasyonu olarak isimlendirilen kapalı yolla bu tıkanıklığın açılması gerekmektedir. Takiplerinde de en fazla 3 ay aralıklarla böbrek genişlemesi, idrar çıkımı ve mesane gelişiminin takip edilmesi gerekmektedir.